Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Son devir tasavvuf şeyhlerinden Hacı Ahmed Kayhan Hazretleri var. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet, makamı saadet olsun. Kendisinin müritlerinden bir arkadaşım var. Onunla ilgili bir rüyadır bu. Şöyle, bir gece rüyada tiyatro sahnesi gibi bir sahne görüyorum. Sahnede çeşitli görüntüler var. Sonra bir anda Hazreti Ömer e, sahneye geliyor veyahut da onun sesi de geliyor olabilir. Onun galiba onun sesi gelmişti. Buraya yaklaşık bir on beş senesi var neredeyse. on üç on dört senede olabilir. Hazreti Ömer diyor ki o e, Hacı Ahmed Kayhan Hazretleri'nin müridi olan kişi için ona söyle diyor. O yaptığı şeyden vazgeçsin diyor. Tabi rüya bu kadar. Yani bu şekilde e, duyduktan sonra da rüya bitti. Sonrasında ben tabi onun ne yaptığını bilmediğim için farkında değilim tabi. Kendisinin yanına gittiğimde, görüştüğümde dedim ki abi dedim, yani böyle bir rüya gördüm dedim. Yani Hazreti Ömer senin için sana bunu söylememi bana ifade etti. Ben de sana aktarıyorum dedim. Meğerse kendisi bitkisel ilaçlarla uğraşıyordu o sırada. Kendi gayretiyle e, geliştirerek kendisini çeşitli e, hastalıklar için bu manada özellikle ilaçlar üretiyor. Ürettiği ilaç grubundan da bir tanesi kuvvet macunu tarzında bir şeymiş. E, ve verdiği kişiler galiba bunu yanlış yerde kullanmaya başlamışlar. O yüzden de Hazreti Ömer burada müdahale ederek onun aslında bu yanlış şeylere ortak olmasını istemediği için onu bir manada himaye noktasında ona bir uyarı gönderiyor. Kendisi zaten bu rüyayı dinleyince ikazı hemen anladı ve yaptığı şeyden vazgeçti. E, bu boyutta baktığımızda bu rüya da tam manasıyla bir ikaz rüyasıdır. Bazen kişiler kendisi olmasa da kendisi ilgili şeyleri onu seven kişiler özellikle veyahut da onunla alakadar kişiler Cenab-ı Hak gösteriyor. Burada da özellikle Hazreti Ömer'le demek ki aralarında bir meşreben bir yakınlıkları var ki karakter olarak benziyorlar zaten Hazreti Ömer'e. O cihetten de aslında onun da Hazreti Ömer ilgilendiğini de burada göstermiş oldu. Evet. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saatine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.